Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine karşınızdayız Okan'la ve bugün yanımızda we have Hands-on Detailing.
How you guys doing?
Yeah, my buddy, Okan's buddy. He is the best car wash guy for me, at least.
I take that.
<laughs>
I take that.
Yeah, in Orlando area.
Yeah, today he is gonna teach us how to wash the cars because we have no idea, man. I mean, we have a little bit.
All right, I teach I
I think I know ten percent.
ten percent.
Yeah, Okan knows one percent.
Yeah.
So one percent, ten percent.
Oh yeah, he's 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 not good at all, right?
So just even if you teach us extra ten percent is enough.
Okay, I got you guys.
<laughs>
I, I whip you guys in shape.
Yeah.
I got you.
So today we are gonna wash the M four C S first. Like he's gonna show us what to do, what to don't do. And then Okan's M eight competition. Araba çok sıcaktı. Biliyorsunuz bu Florida'nın tam sıcak anı.
Bir de tam da öğlen sıcağında ama.
Arabası da siyah, evet öğlen sıcağı, zaten sucuk olduk. Bilmiyorum ben videoda öyle miyim de her yerim şey oldu. <laughs> Arabayı M sekizi ağacın altına çektik. Biraz soğusun diye.
Biraz soğuk.
Ondan dolayı M dördü yapacağız. M üçün burada. O da sırf garajı boşaltmak için çektik. Onunla bir işimiz yok. O zaten temiz bugün. Arkada truck'ı var. Hands-on Detailing'in truck'ı.
Onu anlatalım istersen.
Onu bir gö- evet onu bir gösterelim. Do you wanna show us your truck first before we start?
Yeah, I'll show you guys the van.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm. Okay, let's go there and uh, check your truck. Okay, here is his truck, special truck. So he goes all the houses with this truck and does everything with it.
Yeah.
You don't need anything else, right? You even have your water, all your special tools.
Yeah, water, generator, everything, everything I need, I fit into this stuff.
Okay.
But I have all my chemicals on the doors.
Mm-hmm. Left side, more chemicals.
Yeah, both sides. And then I have my bucket system. So whenever you're doing like cars with good paint, you want to do the two bucket system so you get no scratches in the car.
Mm-hmm.
Um, I have our wheels, and then we have our Milwaukee pack out that has some of our tools and stuff like that.
Your tools, okay.
Uh, water tank.
And is your water special water or just a regular water?
Yeah, I go, I, I use uh, deionized water, so it's called spotless water. It just helps in the sun. You don't get any water spots, and doesn't have all like the minerals and stuff in it.
Okay.
it you need it for this heat a lot.
Oh, so we need the special water, huh?
Uh, if you're doing it at this time, yes, but if you're doing it at like early morning, late afternoon, you'll be good. As long as you dry the car off pretty good.
Okay. Perfect. Then I guess we can start. Let's go.
I can teach you guys how to do it.
Yes.
Awesome.
<laughs>
Bu su tankeri o kadar büyük mü yani? Arabanın herhalde yarısı su tankeri. O kadar suya ihtiyacı var değil mi adamın?
Evet. Tabii. Çünkü beş altı, ne beş altısı? How many cars do you wash a day? Your busy day and your slow day.
Uh, busy days, like three to four cars. Regular days, two cars, three cars.
And when you wash four cars, are you using the whole tank?
I can get six cars out of that tank.
Six cars, okay.
Yeah. And B M W Evasion, I did six cars.
Thank you.
Mm-hmm.
Şimdi eldivenlerimizi takıyoruz. Orta parmak göstermeyelim, öyle hareketler yapmayalım lütfen.
Evet, her şey. Evet. <laughs>
All right, this is our wheel bucket. We got all our chemicals that we need. We got our brushes and stuff. So luckily you got the C S, so you got the carbon ceramic, so it doesn't get too dirty.
Hı hı.
So we don't got a lot of work to do. We still gotta clean it.
Yes, we are lucky.
So first step, we just gotta rinse down the wheels. I do, I do the first one, then you do the rest, all right?
Hı hı. Okay. Yeah, I have to learn it.
So spray it down the bottom. And then we have our, um, P N S Brake Buster and our foam cannon.
Okay. Is that the one with the iron or no iron?
Uh, no, this is the same one you have, the purple one. This is non-iron.
Oh, non-iron. Okay.
And then we just foam it down.
Does it hurt the paint?
No, if it's hot outside, I'll just quickly go like this. Let's go like that, and then, but if, if it's like not hot outside, it doesn't hurt the paint at all.
Okay. And how long do we have to wait?
Uh, we just go as soon as we can. So we'll hit it with this brush. This is a this is a wheel mitt.
Okay.
So I like to go.
Oh, I have similar to that. I bought from that guy at the Bimmer Invasion.
Yeah, it's good stuff. So you just come down here. I like to do I like to do wheel and then the tire last.
Uh-huh.
So we gotta clean the tire, all the tire shine off.
Okay. And you do the tire with this too?
Yeah, I do the tire with this. But I do it last 'cause a lot of the sand and stuff sticks onto the tire. You don't wanna scratch the C S wheels.
These are easy to clean. Not like the M eight.
Yeah, very.
With the M eight, we are gonna be in trouble.
Nah, he's gonna do all the M eight. I'm not gonna touch the M eight at all.
So Okan, you need to watch and learn.
<laughs> Yeah.
It's gonna be your turn.
He's gonna use the, the stinky stuff on the M eight. He's gonna need a shower after.
Ee,
Let me get it inside. And then we'll clean.
Sen böyle tek tek uğraşıp temizliyor musun?
Ben ya bu kadar detaylı değil ama buna benzer temizliyorum.
And then we'll hit the tires.
Okay. So the last part is the tires.
Last part with this is the tires.
Okay.
Then we'll use our, the, the to get the inside of the barrel.
Hmm. Do we have to do that or?
You don't have to, but I like to do it. It's hard with these 'cause that's the rotor is so big, but we'll just do the, let's do a little bit of it.
Yani tabii şimdi biz arabaları sevdiğimiz için bana bu bir zevk olarak geliyor. Hani sevmezsen zaten kötü bir şey. Hiç hoşlanmazsın böyle bir şeyden. O yüzden benim için bir sorun yok açıkçası. Okan, sen de seviyorsun.
Ben jant temizlemeyi severim.
Evet. You know that's Okan's favorite part, the wheels.
And then we just, the wheels.
He's crazy. He's obsessed about the wheels. He doesn't care about the paint, nothing.
Wheels, really?
Just the wheels.
Does the wheels look good?
Just the wheels. He's <laughs> crazy.
I'm the exact opposite.
<laughs>
All right.
That's it.
Yep, you wanna do the next one?
Okay, yeah. Okay.
And one thing.
First we are gonna put some water, right?
Yeah. And then foam can.
Okay. Mm.
Strike one already. <laughs> Let me put this on. Just peel this back.
Mm.
Then foam her down.
Then take that off.
Ah, okay, this one.
Mm. Yep. Whenever, whenever we put this one on, we don't shoot the car first.
Put this. Aha.
We shoot to the side 'cause this can pop off and hit the paint. So, so hit it, hit it to the side, and then you're good.
Ah.
And this, it's good. And then we'll grab.
Bunu yana koyuyoruz arkadaşlar. Bunu aldık. Janta gireceğiz. Unutmayın, ne dedi? Lastikler en son dedi. So you said tires are the last, right?
Yep, tires are last with the wheel, Willie.
Yes. Yeah. Ben aslında Okan, senin neden jantları temizlemeyi sevdiğini anladım şimdi.
Niye?
Söylemeyeyim burada da. Anlayanlar yoruma yazsın. Evet abi, biz de anladık desin. Evet. Okay.
Do you wanna do the rotors? Or you wanna leave the inside?
Ee, yeah, let me do the rotors. Ondan sonra bunu alıyoruz arkadaşlar.
In the bucket, yeah. Throw it in the bucket, yeah.
İnsan. Bunu alıyoruz.
En sevdiğim. Biliyorum, ben bunu da almıştım.
Evet. That's his best part. Favorite part.
Yeah. Pass the first test.
Okay.
Go around.
Good. Other side, ha?
Yep.
Şimdi arkadaşlar, iki tarafı yaptık, sol tarafı. Sağ tarafı yapacağız. Hemen hızlıca biz bunu yapalım. Ee, yaptıktan sonra da dışına geçelim.
Şimdi ne yaptık? Arabanın tekerleklerini yıkadık.
Aynen, arabanın tekerleklerini yıkadık. Dördünü birden jantları, tekerlekleri yıkadık. Şimdi dışına geçiyoruz arkadaşlar. Ne dedi videonun başında? İki bucket sistem yapacağız dedi, değil mi?
Evet.
Arabanın durumu iyiyse dedi, genelde böyle böyle yıkıyorum dedi. Bakalım nasıl olacak, şimdi onu görelim. Do you want me to put the water?
Yeah, so next step is do a lot of water on the paint. We wanna cool that paint down. So like rinse it off for a good bit to cool it down, and then we'll foam it down with the soap.
Okay. Like that.
You get a little closer, and then just let it, let, let it cool down the paint a little bit, and then move slowly.
Şimdi böyle yaparak biraz boyayı soğutun dedi. Soğuttuktan sonra köpürteceğiz dedi. O da büyük ihtimal hava çok sıcak diye.
Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing.
Okay. So you use this one?
Gyeon Bathe, yes.
Gyeon Bathe. What is it?
It's, it's,
American brand or what is it?
uh, Gyeon is a South Korean, South Korean brand.
South Korea.
I like it 'cause it's a P H neutral, so it won't water spot and everything on the car.
Okay. Arkadaşlar bunu bunu seviyormuş kendisi.
So it's good soap.
South Korea malıymış. Ben hayatımda ilk defa duydum. Ama güzeldir arkadaş kullanıyorsa. I bet it's very nice.
Yeah, it smells good too.
Aa, kokla.
Refreshing, yeah.
İçme ya. Niye niye içiyorsun ya? Allah Allah. Cık, İçti ya.
Ee, alkol yok, hiçbir şey yok.
Oğlum.
Diyetteyiz, bari bunu içelim.
Allah Allah. Allah Allah.
So we put that in our bucket, and then we put some in the foam can.
Hı hı. Okay.
So, yeah, whole car.
So the whole car. Should I start from bottom, top? Doesn't matter.
Uh, just as long as you cover the whole car, you'll be all right.
Okay. Nereden başladığınız önemli değil dedi. Yeter ki arabayı full köpüğe doldur. Gerisi önemli değil diyor. Dolduralım.
Rooftop by yourself, always waiting for the one, but I got news for you.
I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell?
Make sure you hit, hit the bo-, hit the bottoms too.
Tamam.
Get, get the bottoms a little bit.
Yorumlara yazın arkadaşlar kim daha iyi köpürtüyor. Şimdi biraz sonra da Okan köpürtecek. <laughs> M sekizi bakalım kim daha iyi köpürtüyor. Böyle köpürtüyoruz.
Hey, what the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home.
Okey. Dedi ki beni takip et. Ben ne yaparsam onu yap dedi öbür taraftan. Şimdi o ne yaparsa onun aynısını yapacağım. Is this wrong to do?
What? No, don't ever do that. O-, o-, only straight lines.
No. Okey. Arkadaşlar bu çok önemli. Ben bunu başka bir yerde daha duymuştum. Şu olay sakat. Okan bak bu biz yapıyoruz bunu genelde. Hata dayanamıyoruz. Hep bak böyle diyor. Straight line. Düz git, düz çık.
After you do the hood, dip it in the rinse, and then put it back in the wash to get all the dirt off, and then keep going.
Okay. Hmm. Buna sokuyoruz. Bütün kiri attık. Sonra tekrar buna temizi soktuk. Temizi çıkardık. Aynı şekilde ileri geri, ileri geri. Okan biraz sonra senin sıran gelecek. Bunları iyi izle ha. Şimdi köpükleme kısmı bitti. Köpükledikten sonra bölge bölge kaput, işte arabanın altı, etekleri, tavanı ve bagajı diye ayırdı. Oraları temizledikten sonra köpükten beraber şimdi köpüğü atmaya geldi sıra. Ve yukarıdan aşağıya dedi. From top to bottom, right?
Yeah, top to bottom.
Arabayı suladık. Bütün köpüğünü attık. Şurada birazcık kalmış. Okay.
So you can use this on paint. I only use it on wheels usually, especially with B M Ws. Uh, they have a lot of brake dust.
Hı hı. Hı hı.
So this stuff's easy to use. You just spray it on the wheel and then spray it off with water, and you see it becomes hydrophobic. See how the water just comes right off now?
Yeah, kind of like ceramic coating.
Yeah, but you don't have to do anything. You just spray and just leave it on.
Let me see. Bu da arkadaşlar Instant Beading Boost'muş.
It's called uh, wet coat right here.
Wet coating. Yani biraz seramik kot gibi bir şey anladığım kadarıyla. Buraya sıkıyorsun ıslakken kiri tutmuyor üstünde. Benim zaten frenlerim karbon seramik brake olduğu için çok kiri yapmıyor. So I'm lucky I have carbon ceramic brakes on this one, so they are not gonna get dirty.
Yeah.
But I can use on uh, M eight or my other cars, right?
Yeah, his car. <laughs> Yeah. Yes.
Yani Okan'ın bunu kesin kullanması lazım.
This.
So is this one made in Korea too?
Yeah, same South Korea.
Okay. Bu da South Kore'ymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın sulamasını da yaptık. Her şey bitti. Garajı boşalttık. Başta dediğim gibi M üçü, E doksan iki M üçü çıkardık garaj biraz boşalsın diye. Şimdi M dördü içeri sokacağız ve kurulama işine geçeceğiz. Çekeyim arabayı içeriye.
The hell? Yeah, what the hell? So what the hell?
Evet. Şimdi arabayı garaja çektik. Kurulama işine geçeceğiz. Elimde benim Ego altı yüz elli var. Arkadaşta da yedi yüz altmış beşi var. Yours is bigger.
A little bit bigger.
Little bit bigger, okay. Onunki biraz daha büyük arkadaşlar benimkinden. Yani o da yapacak bir şey yok artık, kader. Şimdi bununla üflemeye başlayacağız. Anything special? Let me blow the thing.
Uh, it's top to bottom.
Top to bottom, same thing.
Yeah, top to bottom.
Okay, so let me do this side, then you do the other side, I guess.
Yeah.
Okay, yukarıdan aşağıya başlayacağız.
Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Said you look good in the dim bar light, so damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you asked my name, I panicked, so out of my league.
Evet, şimdi kurulamayı da bitirdik. Gölgedeyiz, gayet iyi. Araba da çok sıcak değil. Yıkadıktan sonra bana tavsiye ettiği şey şu arkadaşlar. Bu da ne malı? Is this South Korea too?
Uh, this is American made. P N S is American made.
American, okay. Bu arkadaşlar Amerikan malıymış. What is the point of this?
Uh, this adds protection from the sun and it makes the car shiny.
Okay. Yani güneşten koruyor sizi ve arabanın parlak durmasını sağlıyor. Ben zaten bunu önceden kullandım. Gerçekten dediği doğru. Acayip işe yarıyor. So let's start it.
Yep.
Yeah, anything special or top to bottom?
Top to, top to bottom. I, I usually do everything, just a couple sprays.
Evet. Yine aynı diyor. Yukarıdan başla ve tek hareketle.
Somebody like me. Somebody like me.
Paint is still shiny.
Yeah, it's good.
But lots of scratch. Arkadaşlar, boya hala parlak ama arabanın her yerinde kılcal çizikler var. Maalesef bir önceki sahibi. Ee, ben videoda onu bahsetmiş miydim bilmiyorum. Bunun ilk bir sahibi vardı bu arabanın. Ben orijinal sahibinden aldım. Dayı sağ olsun hiç arabasının boyasına dikkat etmemiş.
Yeah, Cameron, yes, bro. I'm busy. What?
Ondan dolayı arabanın her yerinde, siz şimdi videolarda göremiyorsunuz ama acayip kılcal çizikler var maalesef.
Yes.
Seramik ve paint correction yaptıracağım. Fiyat aldık üç araba için. Bizim Mustafa'nın M altı Gran Coupe'u, Okan'ın M sekizi ve bu araba için fiyat alacağız. Bize fiyat söyleyecek. Onu bekliyoruz. E, Okan'ınki en ucuzu tutacak dedi. Yanlış anlamadıysam dört yüz dolar tutacak dedi. Neden? Çünkü mantıklı. Wrap'i daha yeni olduğu için arabada hiç çizik yok. E, çizik olmayınca işçilik de düşük olacak. Ondan dolayı dört yüz dolar olacak. Benim tahminimce benim arabaya sekiz yüz ile bin dolar der gibi düşünüyorum. Benim bütün arabalarımı kendi yaptı Florida'da. E kırk altı M üçümü, E altmış M beşimi, E doksan iki M üçümü. Yani güveniyorum işçiliğine ve ben zaten kendisini de seviyorum. Hayatta bazen bazı şeyler arkadaşlar sadece para değildir, insan ilişkisidir de. yüz dolar, iki yüz dolar başkası ucuza yapacak diye ben Tanıdığım, sevdiğim, büyümesini istediğim bir insanın işini elinden almam. Yani bu bana sekiz yüz dedi ama başka bir adam altı yüz dedi diye ben altı yüz dolarlığa gitmem. Çünkü bu arkadaşla ben bu işlere başladım. O da benim kişiliğimdir. Hani başkası ya elli dolar, yüz dolar ucuz diye başkasına gidebilir ama ben onu yapmam. Onu da parantez içinde söyleyelim Okan Bey. Bu da kayıtlarda olsun.
So you want to, so right here, there's a piece of road debris, like some asphalt or something that didn't come off in the wash. So we're gonna use Gyeon Tar and just spray it. Yeah.
Oh, nice. Yolda gelen pislikleri diyor yıkamada çıkaramadık diyor. Öyle çıkmayan şeyleri gösterdiği mor şeyle çıkartıyorum diyor. It works. Gayet iyi. Evet, o küçük şeyleri de çıkardıktan sonra şimdi lastikleri parlatacağız. How should I apply now? Here or on the tire?
Apply it onto the, uh, apply it to the applicator pad.
Enough.
Yeah.
Yapıyoruz. Sonra lastikleri geçiyoruz. Bu şekilde hepsini dört lastiğe de yaptıktan sonra artık bu arabayla işimiz bitiyor ve M sekize geçiyoruz. M sekizde de Okan'ın bakalım izlediklerini anlamış mı onu göreceğiz. <laughs> Çünkü kendisi çekiyor sıcakta, sağ olsun. Zor iş. I think that's it, man.
That's finished.
Perfect. We did it.
You got, you got a clean car.
Evet, Kan Reis'in arabasını yaptık. Hava o kadar sıcak ki ben artık üstümü açtım, elime suyu aldım, buzu koydum. Buz hatta içinde şu an eridi yani iki dakika içerisinde. Arabayı dedik yine tekrar sıcakta yapmayalım. Benim arabayı arkada bir yere çekmiştik. Böyle bir ağaç bulduk. Onun altında gölgede. Oraya doğru gidelim. Ben bu M sekizi nasıl temizliyorum?
O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim.
Jantları biraz canımı sıkıyordu gerçekten çünkü Porsche Boxster'a göre çok daha böyle değişik şekli var buradaki jantların. Ben jant temizlemeyi seviyorum. Kan Reis biraz önce bahsetmişti. Ya boş zamanlarımda böyle arabayı sürekli götürüp jantlarını temizlerdim. Ta ki kullandığım ürünün böyle aktığını görene kadar. Böyle garajın içerisinde akıyordu o kullandığım şey. Tam kapanmıyor. Böyle uyuz bir şey, nefret ettim yani.
Took you out and showed you the city. How'd you let somebody so pretty's what they said to me. Yeah, that's what they said to me. Well, they told me I didn't stand a chance, yeah. Face value, had you at a glance, yeah. But nobody ever asked if you could dance, yeah. Well, only one who did that was somebody like me. When you asked my name, I panicked.
Araba kaplandıktan sonra üç gün boyunca yıkama dedi arabayı. Zaten bir hafta oldu. O yüzden çok sıkıntı yok. Yıkayalım bakalım. Arabanın before halini görüyorsunuz. Bir de after halini göreceksiniz. Özellikle jantlara dikkat edin. Jantlar çok kirli. Yani bu jantlar level atlayacak biraz sonra. Ben çünkü arabanın jantlarını neredeyse iki üç haftadır temizlemiyorum. Ve gerçekten çok kirleniyor. Herhalde bu frenlerden dolayı. Karbon seramik olmadığı için. Onları yapacağız. Ben üstümü çıkartıyorum o zaman. Çok sıcak, benim için de daha iyi olur. Suyu kendime de basarım.
Don't play with my heart. Just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me.
You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses. What you love so hard and then just throw it away. You opened up my heart and just to close it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me. So don't you blame it on me. Oh. You never knew how bad it was. Guess you never really cared because you said your parents never gave you hugs, and as a child you were never loved. But you made me love so hard, but then you threw it away. You like to open scars and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses. What you love so hard and then just throw it away. You opened up my heart and just to close it on me. Don't blame it on me. Don't you blame it on me. Yeah, you like to open scars. You open up my scars and then you blame it on me. You're someone I can never be. You joke about my flaws and weaknesses. So don't blame it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me.
Evet, yorulduk. Arabaları temizledik. Hem M dördü hem de M sekizi.
Çok yorulduk.
Thank you, man.
Gotcha, man.
Thank you so much.
Anytime, brother.
Acayip yorulduk.
Yeah. So now we know how to clean our car. <laughs>
Nope. Yep.
You think so?
I don't think so.
I don't think so.
I don't think so.
No.
eleven percent.
Not one bit.
<laughs> So I told you at the beginning, I know ten percent, he knows one percent. So do you think I'm eleven now?
You're probably nine percent.
nine percent?
You, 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 you went down a point, yeah.
<laughs> So it, it went down.
Right things from you.
What about him? Zero?
Zero. I'm zero.
<laughs> Zero.
Yeah, it's like, like negative two.
Arkadaşlar kaldık biz bu sınavdan. He didn't like us how <laughs> to wash the cars. <laughs>
That's why we are trying to learn, you know.
Yep.
Yeah, yeah. So I guess we have to do this every other six months <laughs> and see the process if it's working or not.
You need, you need to. Yep.
Thank you very much, man.
Gotcha, man. It was a pleasure.
Yeah, thank you for coming. It's super hot.
Yeah. Thank you guys for having me.
Yeah, you came for us.
I appreciate it.
Yeah, thank you.
Super fun.
İlerleyen videolarda tekrardan o zaman görüşürüz diyoruz.
Evet.
Yani olabildiğince göstermeye çalıştık. Biz zaten dediğimiz gibi çok müthiş bilmediğimiz için bilen adamı getirdik bu sefer. Siz istiyorsunuz, biz yapıyoruz.
Vay vay, hareketlere bak, hareketlere bak.
<laughs> Orlando Belediyesi.
Bakın hareketlere bak. Siz istiyorsanız biz yapıyoruz diyor. Çok güzel, tamam. Aynen. Daha çok istedikleri şey var. Hepsini yapacaksak. Okay,
Thank you.
İlerleyen videolarda görüşürüz yine o zaman.
thank you.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Güle güle. Say güle güle.
Gligli.
Güle güle.
<laughs>
Not gulu gulu. Güle güle.
Gligle?
Güle güle ya.
Gligle.
Güle güle. Yeah, yeah.
Yani Orlando, Florida genelinde böyle araba yıkamaya ihtiyacınız varsa arkadaş mükemmel. Bizim arabaları sürekli yıkıyor zaten. Kendisine ulaşabilirsiniz. Bilgileri aşağıda.
Evet, görüşmek üzere.
Bay bay.
Gligle.
Güle güle. Yes. <laughs>